Trafikte yol verme kavgası cinayetle sonuçlandı. Alkol ve uyuşturucu etkisinde olduğu öne sürülen üç kişi motosikletli kuryeye saldırdı. Boğazından bıçaklanan kurye can havliyle kendini hastaneye yetiştirmeye çalıştı ancak kapıya kadar gelebildi. Hastane kapısında yere yığıldı, yoğun bakıma kaldırıldı. İki günlük mücadeleyi kazanamadı.
Koşarak acilin önüne geldi. Oraya zaten düştü. Boynunda e, kan fışkırıyordu.
Yol verme tartışmasında kan döküldü. Motokurye tartıştığı bir aracın sürücüsü ve yanındakilerin bıçaklı saldırısına uğradı. Kanlar içinde yerde kalan motokurye daha sonra hayatını kaybetti.
Darp ettikten sonra biraz yatırıp açıkçası bıçakla bir, bir kişi boğazına darbe vurarak orada e, canavliyle koşarak kendini kapının önünde baygın olarak bırakıyor kendini.
Olay beş Kasım Cumartesi günü Ankara'nın Yenimahalle ilçesinde yaşandı. yirmi sekiz yaşındaki motokurye Samet Özgül trafikte bir sürücüyle tartışmaya başladı.
Saldırganlar işte tam bu noktada aracını motokuryenin önüne kırdı. Araçtan iner inmez de saldırmaya başladı. Boğazından bıçak darbesi alan motokurye ağır yaralandı.
Birisi baba, baba oğul, bir de babanın arkadaşı var. Üçü de direkt öncelikle darp etmeye odaklanıyor iner inmez.
Genç kurye işte tam bu noktada bıçaklandı. Can havliyle hemen on beş metre yakında bulunan bu hastaneye koştu. Hastanenin önüne varınca da yığılıp yere düştü.
Samet Özgül yoğun bakıma alındı. Doktorların çabası onu hayatta tutmaya yetmedi. Talihsiz motokurye iki gün süren yaşam savaşını kaybetti.
Bıçağı damara takıyorlar. Çok üzüldük. İnsan hayatı bu kadar ucuz olmamalı yani.
Kaçan üç saldırgan polisler tarafından kısa sürede yakalandı. Mahkemeye çıkarılan üç zanlıdan biri tutuklandı. Diğer ikisi adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Uyuşturucu, alkol e, etkileri var. Kardeşim kendini savunmaya çalışmış, savunamamış da zaten.
Genç kuryenin arkadaşları da adli tıp önünde yaşanan olaya tepki gösterdi. Talihsiz motokurye gözyaşları içinde toprağa verildi.